Selam arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Anne bugün ne video çekiyoruz?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Lina Zeynep'in, Batuhan'ın ve Metehan'ın dahi çok heyecanlı olduğu ve bizim böyle günübirlik bir yere gideceğiz arkadaşlar.
Evet.
Neresi Linoş'um?
An Ay, Ankara diyorum.
<laughs> Belki Ankara'da olur kız.
<laughs> Aynen.
He?
Antalya'ya.
Arkadaşlar sesim çok kötü çıkabilir. Bunun için çok üzgünüm. Ee, biraz rahatsızım. Ama yine de yıkılmadım, ayaktayım. Değil mi? Her şey sizler için.
Evet.
Arkadaşlar günübirlik diyelim. Bir günlük, iki günlük en fazla bilemedin. Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Antalya'ya hazırlanalım istiyorum ve bunu da sizlerle paylaşalım istiyorum. Şimdi valizimizi çıkardık biz. Burada gördüğünüz üzere. Efendim sen tabii ki de geleceksin aşkım. Sen gelmeden olur mu? Tamam aşkım. <laughs> Şimdi Lina Zeynep'in bakalım neler varmış. Onu çıkaracağız, Batuhan'ınkini.
Evet.
Yalnız iki günlük olacağı için Lina Zeynep'ciğim çok fazla almayacağız yanımıza bir şeyler.
Olsun, ben yine de alayım.
Hayır. O yüzden şimdiden bir bakalım neler alacağız. Şimdi kamerayı ben Lina Zeynep'e devrediyorum. Ben şu dolabın içine gireceğim, bakalım neler çıkaracağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle e, şu hırkanı alalım mı? Ne dersin?
Olur.
Şunu alalım. Tamam. Hırka olarak.
Çünkü çok tatlı bence.
Evet çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Bunu alalım. Yanımıza bir tane de e, eşofmanlardan birini alalım. Şurada.
Bak şu iyi bence şu.
Hangisi? Şu grisini mi? Tamam. Şu bereni alalım.
Grisini. Tamam.
Öncelikle soğuk olabilir. Ee, şu griyi alalım. Aa, şunu da alalım.
Aa evet.
Tamam. Bir de şu takımını alalım.
Bence de.
Bunlar da takım bu arada.
Şunu.
Bunları da şuraya bırakalım.
Tamam koyalım. Ben diyorum ki şunun üstüne şunu takım yapabiliriz.
Hı. Hı. Hangisini?
Bir dakika, benim bir tane böyle siyahla beyaz.
Pembenin altına da şu taytını alalım. Bu arada arkadaşlar sürpriz bir video gelecek değil mi Linoş'um?
Evet.
Şunun da altına bu gelsin.
Anne, evet bir şey diyeceğim anne, ben bunu ne zamandır giymiyorum.
Sizi yakından bekliyor. Aşkım o zaten şey, o yazlık anneciğim, onu yazın giyersin artık.
Ama bir şey diyeceğim, ee, günlük kıyafet olarak şunu giyeyim mi?
Tamam. Tamam, al yanına, onu da al. Tabii ki de alacaksın. Evet onu da al.
Al.
Bu arada biz arkadaşlar sivitlerini genelde şeye asıyoruz. Bir tane daha hırka alsak mı acaba?
Evet.
Şunu da alalım bence.
Tamam. Ama pantolon da alalım bence.
Yedekle. Evet evet pantolonu da alacağız.
Anne. Böyle sıcak tutanlardan.
Arkadaşlar. Tamam. Şunu alalım. Aa bir tane green aslında bu değil de pamuklu olan var ya.
Evet.
O yıkandı. Onun kurumasını bekliyorum.
Evet. Anne bir de şöyle bir şapkam var.
Tak bakayım.
Bunu da alayım mı?
Tak bakayım.
Ay çok güzel oldu.
Ama böyle olmadı sanki.
Efendim? Oldu oldu.
Böyle
Oldu, çok güzel oldu. Saçlarına güzel bir şekil veririz.
böyle.
Heh, ay çok güzel oldu. Çok tatlı. Aynen.
Evet.
<coughs> Tamam. Şimdi şeye geçelim anneciğim. Ee, sen yanına
Ay, kot pantolon da alayım ben.
kot mu? Anneciğim giyemeyiz, giyemezsin. O kadar zaman olmayacak. Yani günde kaç defa üst değiştirebilirsin ki?
Bilmiyorum.
Değiştiremezsin. O yüzden ne yapacağız? Sen kozmetik olarak neler, tarağını, saç spreyini, işte ondan sonra cuma ne bileyim. Bu arada onları al yanına, tamam mı? Ardından ben e, tekrardan devam edeceğiz. Yerleştirirken de ayrıyeten gösteririz, tamam mı? Arkadaşlar biz Lina'ya çok bir şey bırakmayacağız dedik ama yine de bunları bırakmış olduk.
Hayır koy.
Bence yine de çok değil.
Ama ben çok az oldu. Çok az.
Az mı? Bak bak şuradan bir de Lina Zeynep ne yapmış? Kendi kozmetik çantasını hazırlamış. Neler bıraktın?
Bir sürü şey var.
Bak ya neler var.
Bunu bıraktım.
İnanmıyorum. Bunu ne yapacaksın? Süreceğim mi?
Evet. E, aynamı koydum şöyle.
Aynalı. Bakalım başka.
Tarağımı koydum.
Tarak. Tamam. Şunlara bakar mısınız?
Sen şu takarlarımı aldım.
Tamam. Taraklarımız, açıcılarımız, evet lip balmımız ve tokamız.
Bu da lip balm. Şöyle.
Başka da tokalar bırakılmış. Aa, aa evet parfümünü de ekle.
Parfüm koymayı unuttum.
Bu arada ben e, şeyi bırakmayı unutmuşum. Pijamalarını da unutmuşuz. Şuradan da pijama alalım. Bir takım yeterli zaten. Daha da gerek yok. Şimdi sen onları hazırlaya dur. Ben Batuhan'ın ve Metehan'ınkileri de hazırlayayım getireyim bakalım, tamam mı? Hadi bakalım onları da hazırlıyoruz.
Okay.
Gelelim sonra da valize yerleştirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi çocuklarınkinin tamamını e, getirdim, topladım. Şimdi hepsini e, valizlere dizeceğiz. Şuradan başlayalım. Şimdi öncelikle Linoş'unkinden başlayalım o zaman. Sonra Batuhan, en sonunda da Mete'ninki olsun. Çünkü Mete'nin ihtiyaçları hiç bitmez.
Hı hı. Evet.
O küçük olduğu için onun ihtiyaçları daha fazla.
O zaman
Şöyle şunları hiç bozmadan şöyle hop yerlerine yerleştirelim mi?
hop bir diye.
Şunu
Ama sen burası çok oldu. Kapatamaz belki.
çok mu oldu? Kapanır.
Evet, onu oraya koy.
Kapanır. Tamam. Şunlar da bir saniye. Şunlar da senin.
Ay.
Bunu aa, yolda giyeceğini de çıkaralım. Bunlardan birini giy yolda.
Tamam.
Ha? Ne dersin?
Şu mavisi var, onu giyeyim.
Şu mavileri tamam. Bunları yolda giyiyorsun o zaman. Hem e, valizi de hafifletmiş oldu bu arada <laughs> arkadaşlar. Şunları da alalım yanımıza.
Ama yok ya, direkt tam pijama mı giysem?
Efendim?
Pijama.
Pijama giyme zaten, bu da eşofman anneciğim. Bu da rahat.
Neyse okey.
Bunda da rahat edersin bebeğim.
Hı hı.
Tamam. Şunları da bırakalım.
Ee, şöyle de bir külot çorabını da sıkıştırmış olalım. Buraya da direkt Batuhan'ınkileri.
Evet. Batmış.
<laughs>
Mete'ninkini aldık mı canım?
Evet, Mete'ninkiler de hazır.
Tamam.
Aa, valiz doldu bu arada arkadaşlar ya.
Anne size ne olacak?
Efendim?
Size ne olacak?
Ben bize de küçük bir çanta alırız. Küçük bir çantanın içine bırakırız büyük ihtimalle.
Annem şunu kapatır mısın?
Tamam. Bu da e, pijamasıydı. Bu da Batuhan'ın. Bunlar da Batuhan'ın. Aa, Mete'ninkiler nereye sıkışacak?
<laughs> Hakikaten.
Ha? Nereye sıkışacak?
Sizinle aynı şey oldu.
Bizimkilerin içine mi bırakalım?
<laughs> Hı hı.
Sizinkine yer kalmadı sayılır. Şuradan ya. Arkadaşlar iki günlük gideceğimiz için, hatta iki gün bile değil bence. Bir buçuk gün gideceğimiz için çok fazla aslında almamıza gerek yoktu ama yine de ne olur ne olmaz temkinli, ben her işimi temkinli yapmaktan yanayım.
Aynen. Aynen.
Olsun, yanımızda bulunsun. Nasılsa sırtımızda taşımıyoruz.
Aynen.
Giderken yanımızda götürelim. Burada abur cuburları da var bu arada.
Evet.
Bak.
Yolda bunu yiyor. <laughs>
Evet, yola da o zaman bunu şeylerin içine bırakmayalım. Bunu götürecek misin?
Al, evet götüreceğim.
Bana oluyor mu?
O küçük bana bile küçük geliyor.
Aa, bana olmadı. <laughs> Yakıştı mı?
Evet yakıştı bu arada.
<laughs> Yakıştı mı?
En güzeli bence.
Yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Var. A.
<laughs> Şöyle yapalım. Bu çantanı o zaman bunu da buranın içine mi bırakalım?
Yok o ben, benim yanımda dursun.
Senin yanında, tamam.
Ben çünkü aynama bakarım.
Tamamdır. Aa, bu arada.
Kendi güzelliğime bakarım.
Ay seni, seni yerim ben.
Hı.
Seni yerim ben. O zaman şöyle yapalım. Biz Batuhan'ın e, yolda giyeceklerini de ayırmadık.
Tamam.
Onları da yine bunların içinde Linda'yı e, teyzene bırakacağız anneciğim.
Bu arada Linda'ya.
Onu mecburen e, bir gün, bir buçuk gün boyunca şeyde bekletemeyiz evde.
Tamam.
O yüzden ne yapacağız? Ay şuna bak, seni yerim ben. Ee, ayağıma tırmanıyor arkadaşlar bu arada ya.
Evet.
<laughs> Şimdilik bu şekilde oldu arkadaşlar. Daha ekleyeceğim birkaç şey daha var. Ufak tefek şeyler. Onları bilirsiniz.
Ay ısırıyor ya.
Eyvah, ısırdı mı? <laughs> Çok fena arkadaşlar ya.
Aa, bak benim şeyim.
Görmeniz gitti gitti içeriye gitti. Ee, bunlar bu şekilde olsun arkadaşlar. Sabaha karşı yola çıkacağız bu arada.
Evet.
Ee, yola çıktığımızda tekrardan gidene kadar e, videomuz devam edecek.
Evet. Evet.
O halde <laughs> Linoş'um.
Hop bir hop bir çıktı.
Evet. Ee, ne yapacağız? Şimdilik bunu, valizimizi burada kapatacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, Lina Zeynep'in de halinden gördüğünüz üzere sabah erkenden uyandık biz. Şimdi ne yapıyoruz? Yola çıkacağız. Yola koyulacağız. Bakalım yolda bizleri neler bekliyor. Umarım kazasız belasız bir şekilde varırız.
Evet. Varmış.
Evet, hadi bakalım o zaman çıkalım. Zaten Murat abiniz arkadaşlar bu arada şeyi götürdü. Valizleri falan her şeyi götürdü. Ve şimdi kapıyı çalıyor. Bizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz çıktık yola. Çocukları şu şekilde yerleştirdik. <laughs> Lina Zeynep hemen girdiği gibi zaten arabaya hemen uyudu.
Arkadaşlar biz burada Bu yol bir, bana bir yeri hatırlat.
Batuhan. Nereye hatırlatıyor?
Issız yer.
Evet.
Aa, evet.
Arabada yirmi dört saat kalma videosu vardı değil mi? Arkadaşlar izlemeyenler varsa mutlaka şöyle e, şurada bir yerlere bırakıyorum. O videomuzda mutlaka izlerseniz çok eğlenceli bir, bir o kadar da ürkütücüydü. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada sesim kendine gelemedi hala. Saatimiz şu anda kaç, hemen gösteriyorum. Saatimiz şu anda tamı tamına beş buçuk. Biz kaçta orada oluruz?
on bir, on iki gibi.
Dörtte.
on bir on iki gibi ortalama orada olalım.
Hayır, dörtte orada oluruz.
dörtte mi? Çok geç olur o, o zaman anneciğim. Yani ortalama on bir on iki gibi muhtemelen orada olmuş oluruz. Bakalım yolculukta bizleri neler bekliyor.
On bir on iki gibi mi?
Efendim?
On bir on iki gibi.
on bir on iki gibi, evet.
Normalde saat dokuz on gibi orada oluruz da size hesapladığım için on bir.
<laughs> Değil mi? Evet. Arkadaşlar yola çıktığımız zaman mutlaka yolda en az, en az beş altı defa duruyoruz. Yani altı saatlik yollar için söylüyorum.
Çünkü trafik ışıkları eklendi buralara.
Kendine hesaba katmıyor asla.
Değil mi anne?
<laughs> Evet anneciğim. Bu şekilde bakalım, ilerleyelim.